Arkadaşlar mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bu nefis tatlının tarifini vereceğim. Yapımı çok kolay, kolay olduğu kadar da lezzetli olan bu söbyet tadındaki nefis tatlının çıtırlığını gösterelim. Çıtır çıtır. Şöyle. Şimdi geçelim yapım aşamasına. Ve şerbetimiz için gerekli olan malzemelerimiz iki buçuk su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı suyumuz var. Küçük bir parça limonumuz var. Şimdi öncelikle suyumuzu alıyoruz. Ocağımızı açtık. Şekerimizi ekliyoruz. Ve eriyene kadar karıştırıyoruz. Ve şekerimiz eridi. Ocağımızın diğer gözünü açıp şerbetimizi şöyle alıyoruz. Orada yavaşça kaynamaya bırakıyoruz. Şimdi biz geçiyoruz kaymağımızın yapımına. Bunlar da iki yüz mililitrelik bardaklar. Yani iki bardak süt bırakmış oluyorum tencereme. İrmiği bırakıyorum. Ve kaynamaya başlayan şerbetin altını kısıyorum. Kısıyorum ki e, güzel kıvamlı bir şerbet haline alsın. Yavaş yavaş kaynasın. Gördüğünüz gibi kaymağım da kaynamaya başladı. Kıvam alana kadar kaynatacağım. Çok fazla kaynatmaya gerek yok zaten. Ve kaymak kıvam aldıktan sonra gördüğünüz şu kıvamı, şekerimizi de ekliyoruz. Daha sonra karıştırıyorum ve ocaktan alıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi şu haldeyken ikisini karıştırıp ocaktan alıyorum. Ayrı bir kaba aldıktan sonra burada ben tereyağı ekledim. Siz eklemeye de bilirsiniz. Tereyağı daha iyi bir lezzet katsın diye eklemiş oldum. Bu isteğe bağlı. Eklemeseniz de bir sorun olmaz. Bu şekilde kaymağı arada bir karıştırarak soğutuyorum.
Ve bu arada kaynamakta olan şerbetin içine limon parçasını atıp kaynamaya bırakıyorum. Ve şerbetimiz kaynadı. Şerbetin kaynadığını şöyle damlaların sünmesinden anlıyoruz. Gördüğünüz gibi damlalar sünecek. Bir de böyle kabarcıklar oluşması da olduğunun bir göstergesidir. Şöyle gördüğünüz gibi damlalar sünecek. Şerbetimiz oldu demektir. Ve altını kapatıyoruz. Soğumaya alıyoruz. Kaymağımız soğudu. Şimdi geçiyoruz yapımına. Şöyle bir paket hazır yufkamız var. Paketimizi açıyoruz. Şöyle alıyoruz. Yufkamızı şöyle dikine, şöyle tam ortadan ortadan böldüğümüz parçaları da üç eşit şerit halinde kesiyoruz. Şöyle yufkamıza bir tatlı kaşığı kadar bırakıp daha sonra düzgün bir şekilde katlıyoruz. Ve geriye kalan küçük ucunu böyle suya batırıyoruz ve üzerine katlıyoruz. Ve bu şekilde hazırlıyoruz hepsini. Böyle katlarken dikkatli katlayın ki düzgün çıksın.
Daha sonra aynı şekilde kalan ucunu batırıyoruz ve bu şekilde hepsini hazırlıyoruz. Ve şöyle sıcak yağımıza bırakıyoruz. Ve bu şekilde kızartıyoruz. Bizim burada taze yufka bulmamız çok zor oluyor. Sert oluyor burada beklediği için. Daha sonra soğuk olan şerbetimize kızarmış olan tatlılarımızı alıyoruz. Şöyle şerbetten alıp servis tabağımıza alıyoruz. Öyle ki çıtır çıtır, çok güzel, çok basit, hemen hazır olacak. Dikkat etmemiz gereken yağın çok aşırı kızgın olmaması. Çünkü hazır yufka çabuk pişiyor zaten. Buna dikkat ederseniz çok iyi olur. Bu şekilde çok basit, hemen misafiriniz geleceği zaman rahatlıkla hazırlayacağınız, görüntüsü de güzel, çıtır çıtır bir tatlınız olacak. Son katladığınız yere alta getirirseniz açılma riskini orada, ortadan kaldırmış olursunuz. Bize daha çok çıtır tatlılar sevildiği için bu da bizim favori tatlılarımızdan bir tanesi. Yine kendi tarifim, kendi öyle işte evde yufka var ne yapayım fikriyle oluşan, o şekilde sizlerle de paylaşmak istedim. Şu görüntü gerçekten görülmeye değer. Ve tatlarımızı alıyoruz. Şerbetimizde bir üç beş dakika kadar bekletiyoruz. Şerbette beklesin. Daha sonra diğerlerini kızartmaya devam ediyoruz. Şerbette bekledikten sonra servis tabağımıza alacağız. Gördüğünüz gibi tatlılarımız hazır. Sunumu çok güzel, lezzeti bir o kadar güzel, çıtır çıtır. Şöyle üzerine isterbette dökebilirsiniz tüketirken. Size de bu şekilde bir sunum hazırlamak istedim. Şimdi şöyle kahve sunumumuzu da yapalım.
Görüntüsü kadar servisi de güzel olan bu tatlımızı bu şekilde de sunmuş olduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, halen abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Instagram adresimiz İskandinavya'daki evimden de bizleri takip edebilirsiniz. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.